Abla neredesin sen? Abla bir şey söyleyeceğim ya, benim bir tane tişörtüm vardı. Mickey Mouse vardı üstünde, bulamıyorum. Sen mi aldın yine? Benden izinsiz gene sen mi aldın diyorum. Aa manyağa bak ya. Kapıyı çalmadan niye giriyorsun ya? Ben ne bileyim senin Mickey Mouse'lu tişörtünü. Kafanı taş düşse benden biliyorsun. Şaka gibisin. Git başka yerde ara, burada yok. Öyleyse o arkana sakladığın Mickey Mouse kulakları gözüken tişört kimin acaba? Benim o. Verir misin onu bana? Bir daha benden izinsiz hiçbir şey almıyorsun. Kızım sen hasta mısın? Nerede? Ha, şundan mı bahsediyorsun? Annem ütülemiş buraya atmış. Benim haberim bile yok. Niye giyeceğim? Zaten hiç beğendiğim tarz değil. Benim tarzım değil bir kere. Al güle güle kullan. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Annem daha yeni ütüledi onu. Tarzı değilmiş. O zaman nasıl geldi? Kendi kendine koşarak mı geldi buraya? Alma bir daha benim dolabımdan izinsiz bir şey. Sevimsiz.